Selam değerli dostlar. Şimdi ee, şöyle göstereceğim. Şöyle bir parçamız var. Öncelikle. Bu parça yaklaşık bir gün veriyor. Şimdi bizim çalıştırdığımız hıza bakalım arkadaşlar. yüzde beş yüz ile çalıştırıyoruz. Normal şartlarda yüz, yüz hızla çalıştırmamız gerekiyor. Ee, iki yüz yirmi iki nozul şeyi. Tabla ısısı altmış dört. Ee, hızı da beş yüz. Şu an K bir bildiğimiz K bir cihazıyla hemen hemen aynı hızlarda şu an. Şu an baskımız görüyorsunuz. Biraz seyredelim arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaşayım ben, yakınlaşabildiğim kadar. Elimden geldiğince. Yani şu an şuraya bakalım arkadaşlar biraz. Bunu beş yüz ile yazdırdım. Bir saniye. Heh. Şu an net bir şekilde beş yüz hızlara çıktığında C R on Smart Pro serisi cihaz harika çalışıyor. Yani ama tab-, tabii şöyle takip etmeniz gerekiyor. iki yüz yirmi normalde nozzle, yani filament iki yüz yirmi ile iki yüz yirmi ısısıyla çalışması gerekiyor. Ben iki yüz yirmi iki yapıyorum. Filament harcadığı için hızlı bir şekilde iki yüz yirmilere falan anca düşüyor. Hemen çıkıyor ama iki yüz yirmi ikiye. Şurada arkadaşlar. Tablayı da ilk etapta normalde altmış ayarla çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama iyi yapışsın diye ben altmış altı ile çalıştırıyorum. Ayarlarımız da baskı hızı da arkadaşlar beş yüz yaptım. Hatta bunu altı yüz lira kadar denemek istiyorum ama parça büyük olmadığı için, e, altı yüzde biraz değişebilir. Yani biraz gecikebilir. Isıtmada sıkıntı yaşayabilir. Ki şu anda bile iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi bir arasında bandında ilerliyor. Ee, hatalar var mı? Kontrolü ediyoruz bazen. Ama şu an için bir hata yok. Yani gözümüzle görülebileceğimiz bir hata yok aslında. Normalde bir gün beklemektense en azından şu an yedi saat veriyor. yedi saatte parçamızı hazırlayacak bize. Bayağı da büyük bir şey. Ee, yirmi üç metre, yirmi üç santimetre şeklinde bayağı da büyük bir, e, biblomuz arkadaşlar. Biblo oluyor. Üstü kalemlik, üstü çiçeklik, nasıl arzu ediyorsanız o şekilde kullanabiliyorsunuz.
Birçok video oldu arkadaşlar. Bununla ilgili yavaş yavaş yayınlamaya çalışacağım. Videolar şu an arşivde. Şu an yaklaşık aldığım tarihten itibaren bu cihazda çok baskılar yaptım. Deniyorum. Çok fazla filament harcadım. beş kiloya yakın bir filament gitmiştir diye tahmin ediyorum. Ee, şu an üç kilo daha elimde mevcut. Siyah, ondan sonra sarı ve kırmızı elimde mevcut. Moru da kullandık artık. Sonu mor bu şekilde arkadaşlar. Son şeyler. Bence bu yapar diye düşünüyorum mor. Ee, eğer malzeme biterse üstü siyah kaplayacağım. Siyah gideceğim. Çünkü bir sonraki yapacağım parça siyah. Bir daha filament değiştirme falan yapmayayım diye uğraşmak istemediğim için hemen arkasından filamenti buradan bitti ya arkadaşlar. Buradan takip edeceğim. Şuraya kadar geldiğimde buradan geçiriyorum. Tekrar şu aradan geçiriyorum ve buradan borudan tekrar siyah akmaya devam ediyor. Malzeme siyah oluyor arkadaşlar. Mor ve siyah karışımı üst kısımları çiçek koyacağı için e, çiçeklik tarzında düşünebilirsiniz. E, siyah olması daha avantaj. Çünkü güneş ve su birleştiği zaman siyah malzeme biraz daha kaliteli oluyor arkadaşlar. Ama şurada bir hata gördüm sanki. Evet. Bunu biz yavaştan indirelim bence. Şurada hata gördüm. Bakın. Gördünüz mü? Evet, orada bir hata var. Bunu biz bence en iyisi beş yüzde çalıştırmayalım. Hatayı şimdi gördüm bu arada. yüzde çalıştıralım arkadaşlar. yüz ideal. İdeal seviyede, evet, biraz totalinde yirmi dört saatte parçayı hazırlayacak ama yirmi dört saati de geçebiliyor. Bazen otuz saat, kırk saatte olabiliyor. Parçanın durumuna göre değişiyor. Şu an öyle veriyor ama ee, şu an yüzde devam ediyor arkadaşlar. Parçayı bitirsin bakalım. Daha önceki yapmış olduğum parçaların da videolarını çekerim. Hangi filament markalarını kullandım, hangilerini denedim, ee, hangilerinde başarılı, hangilerinde başarısız. Başarısız olduğum bir şey olmadı. Şey açıkçası her şey normal, stabil şekilde ilerledi. Öyle.
Baskınız kaliteli. Umarım yarıda kalmaz arkadaşlar baskılarınız. Benim bir kere olmuştu. Onu videoya çekebildiysem videoda da görürsünüz, izlersiniz. Çok kötü bir şey. Ama sonunda kurtarmıştım o parçayı ben. Onunla da ilgili video var. Gelecektir umarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Baskınız kaliteli olsun arkadaşlar öncelikle. Filamentiniz bitmesin. <laughs> Elektrik kesilsin ama gelsin. Yarı yolda devam ediyor zaten elektrik gidip gelmelerinde. Onda sıkıntı yok da filament bittiği zaman o bayağı bir sıkıntı oluyor. Arkadaşlar. Ayarları biraz uğraştırıyor yani. Normalde parça. Ha, kamerayı unuttum. Şurada kameramız mevcut. Kamerayı ben bağladım. Özel yazılım kullandım. Kameranın markası şöyle görebilirsiniz. Trax diye. Uyum sağlıyor arkadaşlar. Şöyle bir saniye odaklamadı yalnız, niye? Heh. Bakın şu alan bile boş. Şurada çalışıyor cihaz. Burada da U S B portları var arkadaşlar. Evet. Özellikle bu cihazı tercih ettim. Herkes de eski cihaz olsun. Eski cihaz iyidir. Tablosu, e, genişliği çok iyi. Sırf o yüzden aldım. Bir de kamerası da varmış. Onu bilmiyordum. E, kamerası da olduğu için de muhteşem bir şekilde sevinç çığlıklarıyla birlikte. Kamera önemli çünkü uzaktan izliyorsun parçayı. E, durdurabiliyorsun. Parçayı uzaktan gönderebiliyorsun Wi-Fi ile, siz olmasanız da. Şu malzeme için güzel bir şey bulacağım arkadaşlar. Filament ekleme, e, aparatları varmış. Onları gerekirse kendi yazıcımdan basacağım. Aparatları ekleyerek devam edecek birbirleri. Ee, bir şey daha öğrendim. Buradan iki tane giriyor filament. Ee, nozul kısmı. O da öyle bir şeyler de varmış. Ee, yavaş yavaş öğreniyoruz. Düşünsenize iki tane şundan olduğu zaman korkmayın abi. Parçanız bitmez, yarıda kalmaz. Biri bittiyse diğeri hemen takviye yapar falan filan. Güzel olur. Yani bir kilo yükleyeceğinize iki kilo olur. Ya üç kiloluklar da var da çok şey olur ya. Ee, üç kiloya o kadar para verilmez. Pahalı biraz. Maliyetli. bir kilo idealdir yani. En azından malzemenin ne kadar gittiğini görüyorsun. Ee, hesap etmek daha kolay. üç kiloyu takarız ama belki on gün gider, belki on beş gün gider. Bununla bir hafta anca gidiyor. Bir hafta aynen. Tam bir hafta gidiyor işte. Zaten malzeme yapması yirmi dört saat sürüyor yani. Öyle yani. Ee, renklerimiz de var. Filament renklerimiz burada mevcut arkadaşlar.
Sarı, şey kırmızı, şurada sarı, bir de siyah var. Şöyle yaptığımız çalışmalar arkadaşlar. Yaptığımız çalışmalar burada. Şöyle yaptığımız çalışmalar böyle. Bir de şu var. Tabaklık falan şöyle. Bardaklık. Ondan sonra öyle. Şu an ortam göstermek. Şurada devamı var. Ondan sonra burada var. Orada tabletim var. Efendime söyleyeyim. Şöyle yukarıda şöyle bir malzemem var. Böyle bunu yaptık. Büyük. Büyük boy double. Gayet güzel. Bunu fazla şey yapmıyorum. Çünkü biraz pahalı. Efendime söyleyeyim. Ortam bu şekilde yani. Şöyle uzaktan göstereyim arkadaşlar. Şuna dokunduğum zaman direkt bilgisayar açılıyor arkadaşlar. Her şey açılıyor. Ortam böyle. Biraz karışık. Burada küçük bir şeyim var. Soğutucum. Ondan sonracıma böyle çalışıyor işte burada sessiz. Şu an on üç saatten beri çalışıyor arkadaşlar. Burada görüyoruz, gözüküyorsunuz. on dört saatten beri çalışıyor. Devam etsin ya. Yüzde devam etsin. Acelemiz yok. Kameranın montajı bu şekilde. Işıkları açabiliyoruz bu arada. Ama onu da göstereyim. Işıkların şeyi takılı mı? Şöyle ışıkların prizini taktığımız zaman açılıyor. Burada prizi var bunun. U S B'si. Bunu taktık mı? Açılacak arkadaşlar şimdi. Evet, onu taktık. Şimdi hepsine bağlı bu. Kumandayla açtık. Kapatıyoruz, açıyoruz. Işık şiddetini ayarlayabiliyoruz. Hangi renk? Rengini ayarlayabiliyoruz. Evet. Şöyle taktım ben arkadaşlar. Burada da ışık var. Arka plan. Aynı zamanda da gene bununla gene bununla arkadaşlar. Burayı da kontrol edebiliyorsunuz. Buradakileri kontrol edersiniz. Bu şekilde.
Böyle. Şimdilik ortam bu şekilde. Ee, merak edenler oluyor tabii ki de, yani gerçekten merak ediyorlar. Hani ee, meraklık bir şey yok yani. Hani her şey tıkırında gidiyor. Bu şekilde yazıcımız burada. Normal bildiğimiz yazıcı. Klavyemiz. Televizyon bazen kapama moduna geçiyor. Birazdan açılır. Bunu da açabiliyorsun. Işığı var. Gene aynı şekilde. Evet. Şu an televizyonumuz da bu şekilde. Şu an şunu yapacak galiba. Aynen. Böyle de var. Şöyle renkleri var. Arkadaşlar değişik değişik şeyler var. Yapıyoruz yavaş yavaş. Şurada Apple'ımız var. Apple'ımızın logosu. Aynen. Logomuzu da gösterelim, Apple. Onun dışında burada bir tane toplama bilgisayarımız var. Harika. yirmi otuz bin T L bandında. Böyle devam ediyor işte. Ortam böyle arkadaşlar. Var mı bir isteğiniz benden? Şimdilik benden bu kadar. Kendinize bakın. Bir sonraki oda vlogu serisinden hoşça kalın. Bye bye. Esenlikle kalın. Ortam harika. Büyük ekran var burada. Sony'nin. Küçük ekrandı normalde. Büyüttük ekranı. Hem televizyon da oluyor bu. Burada da fişlerimiz var arkadaşlar. Fişler önemli. Burada da Hero çalışıyor. Evi temizledi az önce. Şimdi de yerine girecek. Burada bir tane daha bilgisayar var. Bunu da canlandıracağız. Böyle kasa yapacağız. Onu da şuraya konumlandıracağız. Buraya da bir tane ekran atacağız. Tamam. Oldu, bitti. Ortam nasıl? Videonun altına yorum olarak yazın. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Bye bye.